GameBro T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oktay. Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Gauntlet oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Hemen start diyorum. dört tane farklı mod çıktı arkadaşlar. Ee, kolay, normal, zor ve acımasız şeklinde. Ben hemen normali seçeceğim. Çünkü oyunla ilgili hiçbir bilgim yok. Ee, kabaca bir araştırdım. Ancak, e, girip oynamışlığım yok. Sadece çekimlere başlamadan önce karakterlerin skill'leriyle ilgili bir eğitimden geçtim. Şu an sanırım o eğitimi tekrar yapmayacağız. dört farklı oyuncumuz var. Oyuncu tipimiz var. En başta Warrior, barbar olan şekliyle bu. Ee, bir sonraki Asas, yakın dövüşçü. Yine bir diğeri Merlin, sihirbaz. Ve en son Elf, Questor. Benim seçeceğim karakter bu arkadaşlar. Ee, bana en yakın bu geldi. Açıkçası oynarken hoşuma gittiği için bu karakteri seçiyorum. Hemen başla dedim oyunuma. Bakalım ne gibi tehlikeler bizi bekliyor. Oyunun tipi şu şekilde. Bildiğiniz Diablo türünde bir oyun. Kamera açısı ona çok yakın. Oynanışı onun gibi yine ona keza. Bu şekilde bir oyun. Bizim okçumuz çok atik ve başarılı bir adam. Ben şahsen çok beğendim. Skill'leri de yine ona keza bayağı başarılı buldum. Şöyle yapalım. Oyunun biraz müzik seslerini kısalım. Benim sesimi engellemesin. Şöyle yapalım, evet. Umarım duyuyorsunuzdur. Eğer ki bir sorun varsa zaten bir sonraki videoda ben bunları düzeltiyor olacağım. Seri halinde çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle şuna bir yaklaşalım. Shop'ta ne var ne yok diye. Herhangi bir paramız bulunmadığı için hiçbir şey alamıyoruz. Ben bana uygun olanlara hemen bakacağım. Şu an üstümdekiler bunlar. Ama tabii alabileceklerim de bunlar. Sanırım para kazandıkça bunlar daha da şekillenecek arkadaşlar. Peki. Oo, daha aşağı inebiliyormuşuz. Şu nedir abi? Çok iyi. Anladığım kadarıyla baya başarılı olacak. Evet. Hemen girelim şuradan. Oyunun hem çizimleri hem görselleri benim çok dikkatimi çekti. O yüzden bu oyunu biraz araştırdım.
Let's see how you fare against the power of the dead.
So humans built this place to hang around in once they're dead? I don't get it. Oh wait, they're undead. Oh, that makes more sense.
Evet. O yüzden o şu space'e alıştım ama umarım bir sorun olmaz. Şu, şunları toplayalım. Şu neymiş bakalım. Evet.
Çok başarılı buldum ben ya. Ben inanılmaz keyif aldım. Şöyle, eee, incelemelerine baktım. Gerçekten çok muhteşem. Çok fazla duyulan bir oyun da değil zaten. Tanınmış bir oyun da değil. Benim ciddi anlamda dikkatimi çekti. Şu ana kadar normalde hiç bu tip oyunlar oynamam ama bu oyun gerçekten benim dikkatimi çekti arkadaşlar. Çok hoş buldum. Fantastik objeler, nesneler, mekanlar, oynanabilirliğinin güzel olması gerçekten beni mest etti. Şuna bakar mısınız? Şimdi off. Shift'e basıp uzaklaşıyorum hemen o kalabalıktan. Şöyle. Bakın şu bombayı bıraktım. Of, işte bu. Sağ kliğe basılı tuttuğumdaysa sniper shoot yapıyor. Menzilinin çok çok daha üzerinde bir atış gerçekleştiriyor arkadaşlar. Mekanlar gördüğünüz gibi ışıklandırma falan hepsi enfes. Ben beğendim. Şuradakileri de toplayalım. Oo, güzel. Yemek yedikçe canımız doluyor arkadaşlar. Hemen şu kaseleri de kıracağım. Bakalım ne var ne yok diye. Zaten sabit nesneler kendisini belli ediyor. Şurada bir anahtar var. Sanırım onu alacağım. Oo, burada gerçekten çok büyük bir topluluk var. Oyunu dört kişi de oynayabiliyorsunuz. Şöyle yapayım ben. Of. Sen şöyle. Abi hiç bilmiyorum. O yüzden sıkıntı yaşayabilir miyim? Emin değilim. Hem de hiç emin değilim. Girdiğimiz ufacık bir aksiyonda hemen zaten canımın büyük çoğunluğu gitti. <laughs> Bu da bariz bir sorun olacağı benziyor benim için. Bu topladığımız paralarla sanırım itemları toparlıyor olacağız. Şuradaki anahtarı bir alayım. Ş- Oo, bu kötü, bu kötü, bu kötü.
That summoning crystal should be taken out before it can spawn too many monsters.
Şöyle ya benim yardımcım yok mu abi burada ben tek başıma mı oynayacağım böyle sürekli? Ş- Aa, öldüm olmaz. <laughs> İlk seferde. Hemen doğ bakalım. Of, çok iyi bir sniper shoot geçirdik. Şöyle basılı tutarak hemen şunu bir kırmam lazım benim ya. Abi adamın canını alamıyorum ki ben daha. Bak bak, görüyor musun? Hop, şöyle dur. Şöyle bir durun bakalım. Aa tamam, böyle güzel. Space'e basıp kıracağız orayı. Zaten hafiften de bir yamuldu.
That spawner really needs to be taken out.
Ya bir gidin dostlarım dostlarım. Gidin hadi bakalım, biraz uzaklaşın benden. Ya keşke ölmeseydik ya. Ama dedim yani size. Oyunu bilmiyorum beyler. Oh güzel oldu. Bu ne oldu? Aa, anahtarım vardı benim.
O anahtarla böyle bir şeyler oluyor değil mi? Abi beni var ya bunlar haşamat eder yani. Bana yardımcı vermesi gerekmez mi ya? Retry diyeceğim, böyle olmaz. Böyle olmaz arkadaşlar, böyle olmaz. En iyi, en başarılı ölümü ben gerçekleştirdim sanırım. Kontrol ettiğimde oyunu en zor oynanış sanırım büyücüde. Ama ben bunu dört kişi oynamak istiyorum. Bu şekilde yapamaz mıyız? Hmm. Tamam. Bunlara hakimim. Buradan değil zaten. Her neyse bir devam edelim. Bakalım belki şu vardır yani. Oynadıkça da karşıma geliyor olabilirler. Benim arkadaşlarım. Umarım öyledir. Umarım öyledir yani. Yoksa gerçekten sıkıntı olacağı benziyor. Şu kalabalıktan çıkamadım zaten. Siz de gördünüz. Topla abi şunları hemen. Sniper şutunu çok beğendim ama. Evet. Biraz alıştığımda sanırım sıkıntı ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Ümit ediyorum. Temennim bu yönde, evet. Evet. Aynı hizaya gelin gençler. Hiç şöyle sıkıntı yaşamadan, evet. Yani beyninize çok fazla hakim olmanız gereken bir oyun arkadaşlar. Özellikle de kontrolleri sağlarken. Ha, biraz da kendime atıfta bulunmuş oluyorum beyin kullanmak gerekiyor derken çabucak öldüğüm için ama yine de dikkat etmek şart tabii ki.
Ah, that's more like it.
Şimdi şu anahtarı alacağım ve buraya da hiç yaklaşmayacağım. Amacım bu. Çünkü oraya yaklaştığımda şurada üzerindeki kilitleri açıyor. Gördünüz değil mi size? Hemen şuradan basıp çıkacağım. Ama y-, yine de çıkacak o ortada gelenler. Onları da bombamla mahvediyor olacağım. Bakalım. Shift'e bastığım zaman atak yapıyor hemen şu şekilde. Hemen kır şunu. Hemen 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 hemen.
Another summoning thing.
Bir daha. Bir daha. Evet. Gelin beyler. Gelin. Hayır. Hayır. Yine aynı hata. Yine aynı hata. Yine aynı hata. Tamam. Benim suçum biliyorum.
Hoopla!
Hoppa. <laughs> Böyle olmayacak. Çok ciddi bir kovalamaca beni bekliyor. Çok ciddi. Şöyle bir gelin. Hayır. Ona bir bomba boşa gitti. Gençler ben döne döne yaparım bu işi gibime geliyor. Şöyle bir durun. Of, süpersiniz. Fotoğraflarını çekiyorum sanki karakterlerin. Ha, bunları böyle alabiliyormuşuz ya. Ben okçuyu çok sevdim ya. Zaten Yüzüklerin Efendisi'nden bir hayranlığım vardı kendilerine. Şöyle bir geçeyim ben. Bana bir müsaade. Seni en sona bırakacağım. Pislik kral.
Bak ya, büyücü ya bir de.
Let's just destroy that prominent thing, all right?
Bu kim? Bu ne abi? Oo, canlı bomba, intihar komandosu. Aksiyonla başladık. İlk elde öldük ama olsun. Şunları sonra toplayayım. Neyse şuraya bir gelelim bakalım. Hı, aa. <laughs> Çık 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 çabuk. Süpersin.
Bullseye!
Normal düz skill'i vurduğum zaman herhangi bir etkisi olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Evet, kan gölüne buladık burayı. Aa, bunları zaten görmemiz gerekiyormuş sanırım. Ya benim diğer arkadaşlarım ben görmek istiyorum ya. İnşallah onlar da karşımıza çıkar. Çünkü dört kişiyle ilerlemek çok daha iyi olacaktır. Herhalde bosslar daha etkili olur gerçi ama çünkü dört kişiyle bayağı bir kuvvetlenmiş oluruz. Al bakalım hepsini, al bakalım. Oo, gördünüz mü? Hı. Şöyle şuraya bir ok atalım bakalım. Çıkacak mı? Çıkmadı. Her neyse. Canlarımı doldurayım. Şuradaki anahtarı da alalım. Ne tarafa gideceğiz? Oyunu araştırırken şöyle bir bilgiyle karşılaştım. Anahtarları idareli kullanmanız gerektiği ya da doğru kararlar vermeniz gerektiği yönünde bilgiler mevcuttu arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki alternatif çok fazla yönü sadece siz belirlemeniz lazım derken şurada bakın mesela bir yer var. Mesela ben buraya da gidebilirim. Farklı bir yere de gidebilirim. Ne yapabilirim? Şu an pencerenin <laughs> aşağısını göstermiyor haklı olarak. Şöyle bir gidelim mi? Doğru yol burası mı acaba? Şöyle gitsek. Karşıya da zıpladım. Evet. Amanın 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 yapma işte şunu. Dakika bir gol bir yapma bunu. Hayır hayır hayır. Yapma abi şunu yapma ya. Aşağı düşer miyim acaba kenara gitsem ya? Şöyle bir bomba. Aa, ölün ama. Ama çok güzel ilerliyorduk. Kaç canım var ki acaba?
It's me, Quister. I'm back.
Evet biz geri geldik ama. Şöyle gelin bakalım gençler. Evet süpersiniz. Ama bu bu kadar çabuk ölmemem lazım benim. Daha mı uyanık olmam lazım? Dediğim gibi arkadaşlar. Oyuna henüz alışamadık. Ama siz de gördüğünüz üzere enfes. Şöyle çatır çatır hemen şu aşağılık kuleleri de patlatalım.
Too easy.
Süperiz.
Şimdi bir anahtarımız daha oldu. Şurayı açabiliriz. Bir de şurayı açabiliriz. Hangisini açalım? Bana sorarsanız altın olan yeri açalım, her zaman daha iyidir. Aa, açmadı. Enteresan. Seni de açmadı. E, nereye açacaksın? Yoksa anahtarım yok mu? Ben mi yanlış biliyorum? Ne ayak? Gelir gelmez bu neyin karşılaması? Şunu bir öldüreyim büyücüyü. Gençler gelin bakalım. Abi okçu güzel bir karakter ya. Vallahi çok şahane. Hani ben memnunum şu an bu adamı seçtiğimden dolayı. Ama yine de diğer karakterleri de görmenizi çok çok isterim. Oyun Steam üzerinden satın alınabiliyor ve co-op şeklinde de siz oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da bilgisini paylaşalım hemen sizle. Gelme babacım, gelme. Gelme, korkuyorum. Bak bak, kendi adamını orada kurban etti. Şu iskelet kafalı adam. Yaklaşma bana. Bana yaklaşma. Bana yaklaşma. Canlı bombasın sen. Ben seni çözdüm. Hadi sen şunu al. Sen de şunu al bakalım. Sniper shot enfes bir skill olmuş. Ne kadar uzakta olursanız olun kuvvetli bir şekilde yayı çekip gönderebiliyor. Ya bir zombiden de kaçacak değiliz yani. Şu space'i şu anda burada kullanmak istemiyorum ama kullanayım hadi bakalım şöyle.
One less problem in the world.
Şimdi yine dolar zaten sanırım. Evet bakın doldu. Canımız canımız full. Sağ üst köşedeki kuru kafa neyi temsil ediyor? Of. Abi bak şimdi bunlardan da kaçılmaz ha. Aynen öyle. Bak bak.
Another summoning
Oha, ne yaptınız? Ne yaptınız? Aa, ben buldum. Ben buldum. Gelin bir. Hepiniz bir gelin.
Hoopla!
Hoppa. Aa, ölmediler. Nasıl yani? Ama haksızlık. Bak bak, şunlar çok tehlikeli. Hadi sen git artık. Sen çok orada ekmek yedin. Yeter. Sen orada niye saklandın? Adamım. Charlie Brown. Ya bunlar buradan geçerken nasıl ölmez ya? Bu arada bunu arkadaşlar, mumya arkadaşlar. Ee, aa sanırım buldum. Şöyle bir geçeyim bakayım.
Of of of. Abi oradan nasıl çıkayım ben tek kişilik yardımla ya? Bana yardımcı olun lütfen. Retrieve, evet, yeniden başlat bizi. Süpersin, süpersin. Şunu da o şekilde mi patlatacağız inşallah? Evet gençler. Süpersiniz, süpersiniz. Biliyorum. Evet. Aynen öyle, aynen öyle. Sen çok fazla iş yapmaya başladın. Olmaz bak o. Ya bunlar bitmeden daha kenardakiler bizi bekliyor. Ne yapıyoruz abi? Böyle olmaz bu. Evet, sen patla. Zamanı gelmişti. Hmm. Şuradakileri de alalım. Şunu bir vurayım bir daha. Şöyle bir bırakayım bakalım. Süperiz be. Süperiz. Bir tanesi bitti. Bir tanesi bitti. Amanın dikkat. Amanın dikkat. Amanın dikkat. Abi bak şu adamlar beni çok fazla sıkıntıya sokmaya başladı. Evet. Amanın ya. Resmen adamın içine gittim ya. Malzemesinin içine gittim. Çabuk tabii ki retrieve. Ama bu elde böyle bitmez ki ya. Ben bunu bir çözeceğim şimdi. Bunu çözeceğim. Bu kadar çabuk bitmemesi lazım bu ellerin. Verdikleri şey acaba hemen alıp kullanabileceğim bir şey mi? El başlıyor tamam ama nereden başlattı bizi? Ha, shop da yok bak orada. Aa, haksızlık ama. Hmm, pekala tamam. Ee, arkadaşlar burada bu bölümümüzü sonlandıralım. Bir sonraki bölümümüzde bu bölümü geçelim. Ee, kaldığımız yerden devam edelim. Ben bu arada oyunun sev durumu ve diğer karakterlerin yardımıyla ilgili gerekli bilgileri de inceliyor olacağım. Ve bunları da zaten size yine aynı şekilde paylaşacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bizde kalmaya devam edin lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.